Nasılsınız ya?
Hadi inşallah ya.
Ben başka bir yere takıldım.
Ananı satayım.
Takıldınız mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay nerede lan?
Sabah niye olmadı?
Beni yaktınız amına koyayım.
Yanıyorsun lan.
<laughs> Niye acaba? Biri götüme meşale soktu. Bak salsana bir Furkan, Furkan salsana bunu bir. <laughs> Dur dur dur, çekil oradan. Fırlatacağım o tarafa.
Hop geldim ben.
Hop gidin alın onu.
Ne oldu lan?
Bu oyun sende modlu, nasıl modlu kanka? Bayağı bir modlu ama sizin yanınızda kullanamıyorum. Kullanmıyorum. He, hile şeyinde mi, mantığında mı? Bakayım uçacak <laughs> adama bak.
<laughs> Burayı nasıl bitireceğiz?
Bilmiyorum. Siz de yapın dedin, yapmışsın.
İmkanı yok kanka burayı bitirmemiz.
Bence gerek yok ya, yamyam o kadar fazla gelmez.
Ama ya bence de gerek yok kanka.
Zaten
Sokmuşum çitine ya, boş ver kanka.
Ya burası korur gibime geliyor benim.
he, <laughs> orası korur kanka.
Burası bak.
<laughs>
Öldürürüz kanka.
Lan Zodi'nin hilesi var. Şunu bitirsin amına koyayım. <laughs> Niye uğraşıyorsun?
Yani Zodi bitirsene kanka onu. Aynen aynen.
Oğlum hile varsa kanka ağaçları yapıştır buraya ya Zodi.
Sen şu çitleri bir hallet Zodi.
O zaman büyük yapıyorum ya burayı.
Oğlum Zodi uçuyor lan. <chuckles>
Adam uçuyor amına koyayım.
Murat da hileyi sevmiyorum deyip işine gelince kabul ediyor amına.
Aşkım ama şimdi base kuruyoruz, o önemli şimdi. Zombilerden yesin mi bizi yamyamlar?
Ananı satayım, adam bitirdi kanka.
Lan.
Oğlum adam ne yapıyor kanka baksana.
<laughs>
<laughs>
Oha.
Beyblade sanıyor.
Oha.
Oğlum ne yaptın lan?
<laughs> Bir saattir uğraşıyoruz.
Dur dur büyük. Beyler bir büyük yapın, büyük yapın.
Lan biri beni yaktı.
Oğlum yanıyorum lan, yanıyorum.
Fırat yanıyor.
Yanıyorum.
Kanka yanıyor. Kanka yanıyor.
Zodi büyütüyorum burayı, şey yap.
Tamam.
Bitir bunu.
Kanka yemek var mı ya? Zodi bize bir yemek <laughs> var mı?
<laughs> Baksana şeyleri dolduruyor adam.
Önümüze bir <chuckles> adam şimdi Snickers fabrikası. Atacak önümüze çikolataları.
<laughs> Beyler buraya kapı yaptım.
Vallahi iyi giderim.
Zodi şuraya koysana bir buraya.
Adam baksana iki tane odada neler yaratıyor adam.
Bolt. Baksana kanka gökdelen inşa edecek, yukarı dikiyor.
Kapı nasıl beyler?
Kapı çok iyi bu arada.
Oğlum kapıyı
<laughs> Adam uçuyor.
gizli çıkış kanka. <laughs>
Bak adamda büyük ihtimalle şey de var. Bir tuşa basıyor kanka, full inventory oluyor. Oyundaki tüm itemler geliyor üstüne.
Çok iyi. Var
Ne var?
Var zaten.
zaten.
<chuckles> Var zaten.
<laughs> Var zaten. Ne sandın yarra?
Sen <laughs>
Zodi ama kanka bize bir yemek lazım ya. Ben ölüyorum.
Ya kanka şuraya bir yemekhane kur hemen.
<laughs> Bir şey yemek.
Ha, dur dur, benim market geldi.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Bir mutfak yap kanka hemen şurayı donat.
Adam buraya açık dükkan yaptı. Açık büfe, gelin beyler.
<chuckles> Oğlum bu ne lan?
<laughs> Çikolata soda
Kanka bu ne?
Açık büfe kuzenler.
her şey var kanka.
Bu ne oğlum?
Oo dur bir dakika, ben bir de
Oha oğlum içki var la için.
aha beyler oyun bitti.
Elimdekine bak.
Kanka yok mu bize de katana be?
<laughs>
Aa böyle oynayalım kanka oyunu. Sıkıntı yok. Biçelim keselim.
Aynen kanka. Her şeyi versinler baştan, anladın mı?
Oğlum nereye gidiyorsun?
Ben <laughs> yok.
Helikopter helikopter oldu. <laughs>
Lan bir şey attı oraya, gitme gitme <laughs> gitme.
Hile açma deyip kırılıyor.
Açma oy. Aa ne oluyor lan?
Adamlar mı var beyler? Ölürse uzaktan. Oğlum sen tanrı mısın bu oyunda? Ne yapıyorsun?
Adam flare gun sıkıyor amına koyayım.
Oğlum şu bak gökyüzüne bak, bu aya çıkabilir misin?
He amına koyayım. <laughs> Aydan bize el sallayacak.
Gidiyor kanka.
<laughs>
Gitti vallahi.
Ne oluyor lan? La la dumla da da dumla dumla da.
Ne beni niye çektiniz lan? <laughs> Amına koyayım.
Kim çekti oğlum?
Ben çektim lan.
He.
<laughs>
Niye çektin amına koyayım?
<laughs> Ben de diyorum ne oluyor bir anda?
Taciz.
Ne dedi sana?
Sessiz kaldı ya Reza.
Reza kendi geldi sanıyorum amına koyayım.
Ben de öyle sandım.
<laughs> Oğlum oyunda bizimkilerle konuşuyor bir anda.
Reza!
Ne dedi? <laughs> Beyler bir şey deneyeyim mi?
Yayıncı olsaydı ezan okurdu burada. Ezan okurdu şimdi kanka.
Oğlum bana bir silah, ok bir şeyler verin ya.
Ya Reza yapma kanka yapma, düştü aşağı.
Ne oldu oğlum bana?
Allah'tan düştü kanka.
Aşağı düştü.
Yayına baktın nasıl sırıtıyor var ya.
<laughs>
<laughs>
Ben ne oluyor lan? <laughs> Oğlum Şak ne oldu amına koyayım? Ne yaptın?
Ne yaptım lan?
Şak Michael Jackson'a döndü amına koyayım. Bir daha yapsana.
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Adam kule dizmiş amına koyayım. Kaydırak yapmış adam.
Adam şey yaptı la.
Glider getirmiş amına koyayım.
Ne yapmış?
Aldım ben.
Glider getirdi amına koyayım.
Bilmiyorum. Çakılıyorum çakılıyorum. Yere çakılıyorum. Beyler <laughs> beyler uçak. Beyler,
<laughs> Helikopter helikopter.
beyler benim helikopter bozuldu ama.
<laughs>
<laughs>
Kanka.
Dur ben bir daha atlayayım bir şuraya. Ananı satayım.
Oğlum çıkamıyorum anasını satayım, takıldım.
Aa ben uçuyorum baya.
Nasıl uçtun kanka?
Kanka S ile yukarı doğru. W'ye basın aşağı doğru iniyor. Baba baba geliyorum geliyorum.
Ha. Murat arkamızdan geliyorlar herhalde.
Kanka geliyorlar mı lan? Yok gelmiyorlar.
La bu. Çok kötü düşen bu.
Galiba düşersin ha.
<laughs>
<laughs>
Oğlum çok iyi ya. Kanka bak
Geldik geldik.
Tamam.
kanka bak 3 2 1 nereye doğru uçuyoruz kanka?
Ne tarafa doğru gidelim?
Bak bak şu kaydırağa doğru gidelim kanka.
Ne tarafa doğru gidelim?
Yanından geçelim.
Kaydıra düştü tam kaydır.
Ormana doğru gidelim.
Tamam kanka gidiyorum.
3 2 1.
1 2 1. Ananı avradını ne oluyor?
Lan
Kanka ben ne uçtum ha.
Ben
Oğlum ben çakılıyorum beyler.
Helikopter.
Beyler öldüm. Uçamadım.
ananı satayım.
Oğlum ben çok ileri gittim lan.
Ah! Ben ağaca çarptım, düşerken tekrar şey yaptım amına koyayım.
Kanka ben aşırı ileri gittim anasını satayım.
Ben de neredesin sen? Oha, kova bayağı gitti amına koyayım.
Geri dönüyorum.
Gitmiş geri dönüyor.
Ya ben daha giderdim. Vallahi geri döndüm. Adam kanka şey map'i yaptı. Neydi onun adı lan? Bizim map vardı bir tane. Oyun. Only Climb mıydı neydi?
He, only climb.
Only Climb map'i yaptı adam.
<laughs>
Dümdüz. Kanka çakılıyoruz yere.
Oğlum tersi uçtu.
Ha, tamam tamam.
<chuckles> Oğlum.
Çakılıyorum, çakılıyorum, çakılıyorum. Ya kanka.
Amına koyayım, benimki açılmadı sanki hiç. <laughs> Direkt aşağı doğru dümdüz uçtum.
Kanka uçmak bir garip amına koyayım.
<chuckles>
Bir farklı bir mekaniği var ya uçamıyorum. Kanka benim alet tepe taklak oluyor, bir şeyler oluyor amına.
Çıkamıyorum.
Oğlum sen çıkamıyorsun. Sen niye öyle gidiyorsun?
Çıkıyorum çıkıyorum. Kanka bilmiyorum daha topal gibi geziyorum.
Ben oraya uçacağım ya.
Baksana bana, ben dümdüz çıkıyorum kanka hiç takılmadan.
Kanka ben niye takılıyorum?
İşte ben de onu anlamadım.
Açım diyorum acaba. Aa staminam yok acaba ondan mı lan? Bence stamina önemli.
Zodi bu yerlere ne bırakmış?
Yani yerlerde bok gibi bir şey var küçük küçük ama.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
<chuckles>
<laughs> Yemek sandım amına koyayım. <laughs> Yiyecek.
<laughs> Kanka yukarı çıkarak o kadar zorlanıyoruz ki sıçıyoruz amına koyayım.
Kanka yemin ediyorum. <laughs>
Oğlum çok dik. Zodi aşağı bir yemek sallasana düşsün alayım.
<laughs> <laughs> Ne eğlendim ya. <clears throat>
Şöyle bak. <laughs> Bir düştü. Zodi gidiyor.
<laughs> Bu adi ses duydum ya aşağıya. <chuckles>
<laughs> Zodi'nin düşüşü gördünüz mü?
<laughs>
Kanka ben en tepeye çıktım.
Zodi bir daha versene ya bana.
Rezo tam uca geç.
Tam uca mı geçeyim ben?
Peki evet. Aynen bak onun yerine geç. Kova sen çık oradan zaten kaplumbağa var. Orası önemli.
Bir dakika bir dakika.
Kaplumbağa var. Kova sen ne aç gözlüsün ya.
Kova aşağı düşeceksin Kova. Kova
Arkadaşlar saat 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz.
gel buraya Kova. <chuckles>
Kanka.
<laughs> Kanka.
Ya kanka. Ben bir kayıp geliyorum o zaman yine.
Rezo seni tutmaktan parmağım ağrıdı artık.
<laughs> Gel gel.
Geç şu yukarıdaki uca.
<laughs>
Dur bekle bekle.
Herkes aldı mı bak?
Dur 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 dur.
Yarış yapacağız kanka.
Hadi.
3, 3, 2, 1
Başlayayım mı?
Sağ sol yapma dümdüz.
başla. Oğlum bu ne kanka?
<chuckles>
<chuckles> Birini ben aşağı attım galiba.
Amına koyayım.
<laughs> Oğlum sanki kendim iniyorum.
Dur abi solda sürpriz var.
Çok iyi lan.
Son çok iyi.
Az siktir. Rampa yapmış.
<chuckles> Oğlum çok keyifli.
Ah be!
Kaldım kanka ben burada. Niye burada
Abi güç
<chuckles>
kaldık lan?
Güç 1 2 3.
Oğlum ne oldu lan?
Oğlum.
Ha.
Oğlum birine çarptım ben koydum ama.
Amına koyayım. <laughs> Bir... Ah uçuyorum.
Oğlum çarptım.
Kanka.
Oğlum biri arkamda çok yakın bana bak.
Ben en önde kaldım ya. Abi inşallah uçabiliriz lan. Pek inşallah düzgün olur.
İnşallah.
<chuckles> İnşallah.
<laughs> Ben zaten şu andan bile uçuyorum.
<chuckles>
Aa oğlum içine girdim lan.
Oo.
<laughs>
Bu ne oldu?
Oğlum
Pek pek
Bitirememiş galiba.
nasıl içine girdim kanka ben böyle?
Bitirememiş kanka çünkü bitirememiş herhalde.
<laughs> Bitirmemiş.
bitiremedim mi?
Alt tarafını bitirememiş ya.
Gökkuşağı çıktı abi, baksanıza yukarı.
Aa.
Aa.
Oo.
Abi ilk defa mı gökkuşağı gördün?
İlk defa gördük.
<laughs>
<chuckles> Tepkiler çok iyiydi.
Surata bak emekli emekli geliyor.
Aa.
<chuckles> Aa.
Beyler ben gidiyorum. Allah'a emanet. Hazır mıyız?
1, 2, 3 abi.
Bekle abi. Abi
Haydi.
Attım aga.
Zodi kaldı abi.
ben arkanızdan gelmeyi düşünüyorum.
Hadi. Hadi gelir gelir.
Abi inşallah takılmazsınız ya.
Hadi inşallah ya.
Başka bir yere takıldım.
Ananı satayım.
Takıldınız mı?
Yok.
Kaldık <laughs> hadi.
<laughs> Ya
Kanka.
Bakalım nerede kaldı?
uçtuk uçtuk biz. Uçuyoruz.
Lavabodaki su gibiyiz böyle şu an. 1,
Kayıyoruz o zaman hazır mıyız?
Gidiyor muyuz?
2, 3 kaydım kanka.
Kay kay. Kay kay kay. Hadi inşallah olacak. Bir anda bir çakılma <unintelligible>
Birine bir koydum arkadan.
Murat'a bak nasıl kayıyor kanka. Gel kafa.
Bir anda
<laughs>
<chuckles>
çakılma olabilir lan.
Beyler çok hızlıyım. Aa uçtum.
Oğlum bayağı iyi gidiyor kanka.
Tamam.
Lan Zodi'nin kapıya.
Zodi indi ama.
Oy bana bir şey oldu.
Aha.
Hadi bakalım.
Hadi hadi
Aha be
Kanka ben öldüm galiba.
hadi.
şak gitti.
Hayır.
Şak gitti.
Allah.
Bak adam bir de sandık koymuş oraya.
O sandık değil abi, tabut.
<laughs> Tamam. Bu nasıl tabii kim sığacak buraya?
O bana saldırıyor.
Gözükmüyor. Niye gözükmüyor işte?
Bu ne oğlum?
Gözüküyor mu bizim oyunda bu?
Abi benim maşallah oyunum patladı abi, çok koydum sanki ya.
Yok bizde gözükmüyor.
Size gözüküyor mu şu an?
Bizde gözükmüyor. Yok bize gözükmüyor.
Gözüküyor.
Ekranda görüyor sadece.
İşte abi ya Allah kahretsin, ben bunu en son yapıyorum.
Etler gözüküyor.